Sonuçta görüyor musunuz? Bakın. Burası şey olacak. E, liman olacak. Yani küçük balıkçı barınağı gibi bir şey olacak şu ara. Buralar dolacak. Sonra Melet Piknik ben bildim bileli var ve hep bu kadar. Dolayısıyla e, Melet Piknik'e lafım yok. Çünkü ben bildim bileli var ama neredeyse tarih olacağım. Melet Piknik burada var ve hatta bizim Seyit Ağam, Büyük Türk büyüklerinden Seyit Torun e, şey olduğu zaman <laughs> belediye başkanı olduğunda bizim millet D S P'nin önünde birikmiş, başkan gelecek de çile bitecek filan diye hava atıyorlardı. Abi <laughs> ne oldu biliyor musunuz? Seyit Torun burada e, Kabzumalcıbaşı e, Aslan neydi unuttum. E, onlarla Melet Piknik'te eğlence yapıyordu. E, Doktor Kemal yalansa yapmıyorduk desin. Ya da neydi ya o? Kurul kayasının dibini, kurulun dibine eşen e, müteahhit var ya ya Kırca, Ender Mender. Ha bir de şey e, neydi ya, teyzesinin oğlu vardı. Cengiz, Cengiz. Burada yiyorlar, içiyorlardı. Millet de onları bekliyor D S P'nin önünde ki Allah büyük Türk büyüğü gelecek, kahramanlığımızı kutlayacak. Halbuki onlar burada içiyorlardı. E, tabii ne diyelim biz, biz bir şey diyemedik. Bakın kapitalizmin hırsızlığı arkadaşlar. Daha doğrusu kapitalizm bir sistem abi. Sistemi hırsız yapanlara bakın. Denize şurada gezdim, yani bir buçuk saattir bu bölgede geziyorum. Abi denize gidecek bütün sokakların önünü bizim zenginler şey yapmışlar, halletmişler. Kapattırmışlar belediyeye ki benim gibi it kopuk ayak takımı gelmesin oralara diye. E çünkü onların hanımları şey, e, çocukları kıymetli, bizimkiler değil. Ha bu, ara, bu arada buraya Hilmi Baba şey yaptıracak. E, kıyı yürüyüş yolu ve bisiklet yolu. Şimdi ben biraz yaşlandığım için e, çok konuşuyorum bu şeylerde. E, Videolarda sebebi şu. Ordu tarihine hafıza bırakmak için yapıyorum. Kimisi yalan yanlış bana kızar. İşte ya çok konuşuyor diye. Hayır. Konuşma nedenim bildiklerimi unuturum unuturum da ileride Alzheimer olurum. Bir bok <laughs> yerim. Onun için şey yapıyorum. Ha, polis bana geliyordur Allah bilir. Polis mi? Şey, şüpheli bir kişi geziyor derler. Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası dolduruluyor. Böyle gidecek. Yani Karadeniz'in bu bölgesi e, burada bir balıkçı barınağı olacak. İşte Melet Irmağı kurtulacak filan falan gibi. Arsuz'da, Arsuz'daki gibi işte ya da İzmir Kuşadası'ndaki gibi, Antalya'daki gibi böyle denizle nehirler barışıyorsa sorun yok. Çok dert etmem. Ben de çevreciyim, arkadaşlarım da çevreci ama ben akıllı komünist çevreciyim. Onlar biraz daha fanatik komünist çevre, fanatik çevreciler. Çevreci olmak için ille solcu olmak gerekmiyor. Şimdi sonuç şu arkadaşlar. Deniz kıyısında, denizin kıyısında, merhaba, kolay gelsin. Denizin kıyısında kullanabileceğimiz bir alan kalmadı. Bırakmadılar. Yok. Şimdi şu gördüğünüz alan bir müddet sonra dolacak, kumsal olacak. Şu alan, şu gördüğünüz alan kumsal olacak. Nereye kadar gidecek? Bakın. Böyle Turna suyuna kadar gidecek. Şimdi aslında bu alan üzerinde Turna suyuna kadar giden bir yol projesi var idi. Yani burada bir proje var idi. Proje şuydu. Turna suyundan çıkan, yani Gülyalı'dan çıkan daha doğrusu adam ta şu gördüğünüz Perşembe'ye kadar gidecek idi. İdi. Fakat rahmetli Kazım Türkmen, toprağı bol olsun diyelim. Şu gördüğünüz şurada bir okul var orada, onun arkasında. Onun oranın az berisine e, kaptan yapmıştı bizim Oktay Kaptan değil de öbür kaptan, e, İstanbul'un planını, Nazım planını yapan kaptan yapmıştı. Yani Turna suyundan, Gülyalı'dan pardon çıkıp ta kıyı boyunca halkımız gezecek gidecek idi. Fakat Kazım Türkmen, toprağı bol olsun, Eczacı Harun Furtun, Avukat Kenan Çebi, Kazım Türkmen, bir tane daha arkadaşımız vardı. Onlar hemen şu gördüğünüz denize sıfır yol olacak yere yere bina yaptılar. Villa. Ee, villa yapınca buraya ne oldu? Yol şaştı. Yol bitti. Çünkü yol Turna suyundan gelecek, gelecek, gelecek. Ama Kazım Türkmen'in villalarına dokunacak. Dokunmaması için proje içeri alındı. Hatta şu anda işte biz de komünistlik yapıyoruz ikide bir, sonra da darılıyorlar. Orada mesela Kazım Türkmen'in hemen yanına Yüksel Poyraz satın aldıydı o boş furtunlardan araziyi, Telat Furtun'dan. Yani şöyle göstereyim de, şuradaki gördüğünüz yerdeki, bunun hemen şu beyazlığın arkasındaki yerde şey vardı. E, Furtunların armanı vardı rahmetli Telat Furtun'un filan. O sonuçta e, Yüksel Poyraz satın aldı orayı. Sonra da e, o rahmetli o ölünce onun yerine Bahçeşehir Koleji aldı filan falan derken Bahçeşehir Koleji'nin, yani yol olması gereken yerin ve Kazım Türkmen'in ağır o şeyleri, e, ne villaları ne oldu abi? Onun önünde kalan bir boşluk koruluğa çevrildi ve şimdi sanırım özel alan gibi kullanılıyor. Çünkü halkla teması da kesildi oranın. E şimdi bana diyorlar ki niye komünistsin? Ya abi olmayalım da ne olalım yani? Hırsız mı olalım? O yüzden arkadaşlar Hilmi Baba e, yanlış bir proje temelinde diye düşünsek bile, kendi, kendi fikrim bu. Çevreciler arkadaşlarla kapışacağız yine. Ben bu yolun, yani bisiklet yolu ve ara yolun, sahil yolunun şuradan geçip böyle Turna suyuna kadar uzanmasını onaylıyorum. Destekliyorum. E, niye destekliyorum? Çünkü gelmediniz buralara. Bir gelseniz şu bölgelerde, şu bölgelerde abi denize ulaşmak için mümkün değil. Mümkün değil. Denize gidemiyorsunuz çünkü yolları kapatmışlar. Yani sadece bir yol var. Atıyorum elli tane ev var. Ee, geçemiyorsun ki. Geçemiyorsun. Bir tek bizim Yusuf Kaşıkçı'nın orada var işte biraz yer. Onun dışında yok. Dolayısıyla arkadaşlar Ee, bu vesileyle büyükşehir ve küçükşehire, Altınordu'ya özellikle rica ediyorum. Denize açılan bütün yolları açın lütfen. Deniz kıyısına giden yolları açın. Adam oraya kimisi saksı koymuş, kimisi bilmem moloz koymuş, bilmem ne olmuş. Denizle benim arama, yani yola, yoldan bile denize ulaşamıyoruz. Bir de buraya yapılacak bisiklet yolu e, hiç olmazsa halkın bisikletle e, çarşıdan atlayıp gelip, ha bu arada benim bu da e, benim Ferrari'm bu artık. Bununla geziyorum. Sağ ayak bizde lapmort oldu. Onun için yarı bununla geziyorum. Sonuç şu. Büyükşehir ya da Altınordu hangi belediye ilgileniyorsa lütfen lütfen e, Cumhuriyet Mahallesi'nde kıyının e, yolları, daha doğrusu Cumhuriyet Mahallesi'nde denize dik giden yolları açın. Hiç olmazsa denize gitsin insanlar. Bir de denize girmek için yer arıyoruz orada. Durum bu. Canlı yayına yine devam edeceğim arkadaşlar. E, fakat alavere dalavere H D P'li arkadaşlarım darılmasın. Kürt Mehmet nöbete muhabbetini e, Ordu'da yaşamak istemiyorum. Yaşatılmasına da itiraz edeceğim. E, etmeliyiz de zaten. Yani insan olanın temel görevi başkasının yaptığı bir haksızlık ya da hırsızlık varsa itiraz etme kültürü olmalı. Abi adam ya bakmadınız, bir gitseniz yani sizin adınıza ben gezdim. Şu bölgeler var ya, denize ulaşmanız mümkün değil, hep kapatmışlar. Binalarla kapatmışlar. Yol, yol varsa yolu da molozlarla kapatmışlar. Durum bu. Bir de Allah rızası için artık Hilmi Baba mı ilgilenir, Aşkın Tören mi ilgilenir? Ya şu çöp yığınını kaldırın buradan. Daha denizi, yani soya fabrikasını eskiden burada dururken görürdük. Yok abi, göremiyoruz artık ya. Niye? Çöp dolu, bak yanıyor ya orada bir şeyler. Çöp dolu. O yüzden arkadaşlar bu dolu çöpü kaldırın buradan da insanlar az şöyle bir doya doya manzara seyretsin. Alt tarafı vereceğiniz bir iki milyon para. O ne ki yani? Hadi beş milyon ver. Hadi on milyon ver. De, değmez mi ya bu Ordu halkı için şu çöplüğün oradan kaldırılması? Evet. Yani demem o ki Cumhuriyet Mahallesi'nin talanı, daha sonra Gülyalı'ya da geleceğiz ama özellikle rica ediyorum bir an önce bu talanı bitirin. Hiç olmazsa çoluğa çocuğa denize gidin dediğimizde birilerinin evinin içinden girip değil de yoldan denize girsinler. Efendim hoşça kalın.